Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hazırız. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Fenerbahçe Alanyaspor'a karşı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Bitirebilir mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Hadergonay çok uzağa bakmıyor. Kaleyi görüyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Hadergonay. İrfan Can Kahveci. Karşı atak başladı. Aradan geçti. Aliti. Makuta. Hedefini bulamadı. Fred. Fenerbahçe henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Alvarez. Top boşa çıkıyor. Kaleyi deneyecek. Çok az farkla.
Nasıl desem daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Nuno Lima. Hadergonay. Makuta.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Alvarez. Umut vadeden bir pozisyon. En-Nesyri. Harika bir iyi vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
The goal scorer for Fenerbahçe after twenty-nine minutes is number ninety-four, Talisca.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Nuno Lima. Güzel yakaladı. Tam koşu yoluna attı.
Fenerbahçe ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Pasını verdi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Fred. Fırsat yaratabilir. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
There will be one minute added time.
Güzel okudu. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Mert Müldür. Maestro tehdit yaratmaya çalışıyor. Ortayı yolluyor. Fred. Fenerbahçe tek farklı önde. En-Nesyri fırsat peşinde. Ortaya geri döndü. İrfan Can Kahveci.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Wang Ijo. Geçit vermiyorlar. Maestro gaza bastı. Son vuruş. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Substitution for Fenerbahçe, number nineteen, and the series.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Coming on to replace him is number ten.
Biz bile hissettik. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Önü açık. İyi okudu. Etkili bir hamle. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve pasa müdahale geldi. Kanada doğru yolluyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Top açıkta kalıyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor. Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ortayı gönderiyor. Sanırım offside. Evet, offside.
Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Güven Yalçın oyuna giriyor. Fark yaratacak bir oyuncuya ihtiyaçları var.
İşte bu işleri biraz ilginç hale getirebilir. Kesinlikle böyle anların kilit oyuncularından biri o.
Dönüp geri atmayı seçti. Ve şut geldi. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Taç atışı kullanılacak. Alçaktan gönderiyor.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Büyük şans. Çok güzel bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
The goal scorer for Fenerbahçe after ninety minutes is number seventeen.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Four added minutes has been indicated.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Tehlikeli bir pas. Fırsat yaratmayı Jhon Duran. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Jhon Duran bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Ve müdahale geldi. Jhon Duran şutu gönderdi. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.